Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün patik ucu işlemi videosuyla geldim. Bu patik ucumuzun başlangıç şeklini birlikte yapacağız. Nasıl yaptığımı, püf noktalarını videoda anlatmış olacağım. Başlamadan önce kanala abone olduğunuz ve videoları beğendiğiniz, ayrıca yorumlarda yaptığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi işleme geçelim. Evet arkadaşlar, patiklerimi örmek için üç numara beş şiş kullanıyorum ve Dora marka iple işliyorum patiklerimi genelde. Siz herhangi bir örgü patiklik ipini de kullanabilirsiniz. Şekilde başlıyoruz. Şöyle bir miktar ipimizi uzatıyoruz. Biraz uzunca olsa iyi olur. Yerden bir şiş alıyorum ve ilmek atmaya başlıyorum. on iki ilmek ile başlayacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şöyle bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört, beş, altı. altı çift ile başlıyoruz yani. Yerden bir şiş alıyorum ve örmeye başlıyoruz. Örerken iki ipimizi aynı anda öreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Her bir ilmeğimizi çift ipimizle örmeye başlıyoruz. dört, beşinci ilmeği işledik. Çift yapmamızın nedeni şişlerimizi ayırırken her bir ilmeğimizi bir şişimize alacağız. Her bir ilmekteki ikili iplerimizi bu şekilde sonuna kadar işliyorum ve son ilmeğimizi de işledim. Bundan sonra üç şiş ile devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki işleme geçiyoruz. Burada ipi, iki ipimizi şu şekilde ayıracağız. Çünkü bu ipimizi bu tarafta kalan şişimizde kullanacağız. Bu ipimizi de bu tarafta kalan şişimizde kullanacağız. Şimdi örmeye başlıyorum. Bir ilmek düz işledim ve burada şişimi sabitledim. İpimi bıraktım. Ardından iki ilmek ters işleyeceğiz. Bunu da diğer ipim ile yaptım. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu şişimi yine bırakıyorum. İki ilmek düz işleyeceğim. Düz işlediğim ilmekleri hep aynı iple yapıyorum. Gördüğünüz gibi, şu şekilde gördüğünüz gibi bu ipimi bıraktım. İki ilmek düzden sonra iki ilmek ters işliyorum. Diğer ipimi aldım.
Burada birazcık belki şişleriniz kayabilir diye tutmanız gerekiyor. İki ilmek tersimi yaptıktan sonra bu ipi bıraktım. Bu şişimi burada tuttum ve diğer şişime geçtim. İki ilmek de düz işledim. İpimi ve şişimi bıraktım. İki ilmek ters işliyorum. İpimi bıraktım. Diğer şişimi aldım ve diğer ipimi aldım. İki ilmek düz. Bu kadar işledikten sonra artık şişlerimiz düşmediği için tutmaya da çok gerek yok. İki ilmek ters işliyoruz. İpimizi bırakıyoruz. Diğer şişimize geçtik. İki ilmek düzden işliyoruz. Yine ipimizi ve şişimizi bıraktık. İki ilmek tersten işliyoruz. Bıraktık tekrar. İki ilmek düz işliyoruz. İki ilmek ters ve son ilmeğimizi de düz işliyoruz. Bu şekilde patik ucuna da başlamış olduk arkadaşlar. Çok muntazam bir başlangıç oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burada yapacağımız işlem iki ipimizi birbirine düğümlemek. İlmek kaymasın diye şekilde düğümledim ve bundan sonra patiğimize başlıyoruz. Burada ilk sırada zaten yine çoğaltmamızı yapacağız. Bir ilmek düz işledim. Ardından çoğaltma ilmeğimi şişimin üzerine aldım. Ardından beş ilmek işleyip şişimi ayıracağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada ilk şişimi ayırıyorum arkadaşlar. Yerden bir şiş daha aldım. Burada da son bir ilmek kalana kadar düz işliyoruz.
Evet, son ilmeğimiz kalınca çoğaltma ilmeğimizi şişimizin üzerine attık, aldık ve son ilmeğimizi de işledik. Şimdi diğer şişimize geçtik. Burada da ayırma işlemi yapacağız yine. Patiğimiz beş şiş üzerine geçecek. Yine bir ilmek işledim ve çoğaltma ilmeğini yanına yaptım. Ardından beş ilmek işleyip şişimi ayırıyorum. üç, dört ve beş. Artık patiğimiz beş şiş üzerine. Şimdi diğer şişimde işleyeyim. Son ilmeğe kadar düz işliyoruz. Son ilmeğimiz kaldığında üzerine çoğaltma ilmeğimizi yaptık ve son ilmeğimizi de işledik. Tamamıyla bir sıra işleyip bitirdik. İkinci sıra işlerken çoğaltma ya da azaltma yapmıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı dümdüz işliyoruz. Hiçbir çoğaltma veya eksiltme olmayacak. Düz işleyip bir sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bir sıra düz işleyip tamamladım arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Bu sırada çoğaltma yapacağız arkadaşlar. Bir ilmek işledim. Ardından çoğaltma ilmeğimi yaptım. Ve sıranın sonuna kadar, yani şişimin bitimine kadar dümdüz işliyorum. İlk işim bitti. Diğer işime başladım. Bunu da son bir ilmek kalana kadar düz bir şekilde işliyorum. Son bir ilmek kaldığında çoğaltma ilmeğimizi yapacağız. Çoğaltma ilmeğini aldım ve son ilmeğimi de işledim. Bu şekilde zaten çorabımızın ucu şu şekilde katlanacağı için şu kısımlara birer ilmek işleyip çoğaltma ilmeklerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Bir sıra çoğaltma ilmeği ekleyerek yapıyoruz. Bir sıra düz işliyoruz. Bir sıra çoğaltma ilmeği ile arttırma yapıyoruz. Bir sıra ise düz işliyoruz. Bu sıramız bizim çoğaltma sıramızdı. Şu şekilde bir ilmek işleyip çoğalttım. Ardından şişimin sonuna kadar, sıramın sonuna kadar düz işliyorum.
Diğer şişime geçtim. Bunda da son bir ilmek kalana kadar düz bir şekilde işleyeceğim. Son bir ilmeğim kaldı. Burada çoğaltma ilmeğini yapıyorum ve son ilmeğimi de işleyip bitiriyorum. Arkadaşlar bundan sonraki sırada dümdüz işleyeceğiz. Hiçbir şekilde çoğaltma ya da azaltma olmadan işleyeceğiz. Bir sonraki sırada yine çoğaltma yapacağız. Bu şekilde şişlerimiz on dört ilmek, yani yedi çiftin üzerine gelene kadar işliyoruz. İşleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her bir şişim yedi çift olana kadar, yani her bir şişim on dört ilmek olana kadar işledim ve geldim. Çorabımızın burnu şu şekilde görünüyor. Şu şekilde de bakın uç kısmı ve iç kısımda şu şekilde görünüyor. Çok güzel bir başlangıç oluyor bu şekilde yapmak. Ben çok beğeniyorum bu işleme tarzını. Burnucunun siyah görünmesine aldanmayın. Videolar için yeni bir şişe almıştım. Bunu ilk kez bu videoda kullanınca ilk işlememde biraz renk verdi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunun üzerine de örneğimi işleyeceğim artık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Video ile ilgili aklınıza takılanlar, yorumlarınız varsa lütfen yorumlar kısmında belirtiniz. İyi günler dilerim.